Herkese merhabalar, Binnurlu Lezzetler mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber karışık sebzeli harika bir fırında mücver hazırlayacağız. Malzemelerimiz: bir top ince doğranmış ıspanak, dört adet ince doğranmış pırasa, dört adet rendelenmiş patates, üç adet rendelenmiş havuç, iki adet yumurta, dört yemek kaşığı un, dört yemek kaşığı süt, dört yemek kaşığı sıvı yağ, tuz, kırmızı biber, karabiber, bir tatlı kaşığı kabartma tozu. Genişçe bir kabımızın içine rendelediğimiz patateslerimizin suyunu aldıktan sonra kabımıza alıyoruz. Havucumuzu ekledik. Pırasamızı, ıspanağımızı da ekledik. Bütün malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Siz isterseniz içine farklı sebzeler de katabilirsiniz. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Bütün malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Şimdi sosumuzu hazırlayalım. iki adet yumurtamızı çırpıyoruz. Ben bu arada fırınımı yüz seksen dereceye açtım, ısınmaya bıraktım. Sütümü ekledim. Önce sıvı malzemelerimizi, sonra kuru malzemelerimizi ekleyeceğiz. Kahvaltılarınızın yanına, çayınızın yanına, sebze yemeyen çocuklar için harika bir tarif. Şimdi de unumuzu ekleyelim. Bir kek kıvamında karıştıralım. Sosumuzu hazırlayalım. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde olacak. Ne çok katı ne çok sıvı. Harcımızı fırın tepsimize alıyoruz. Tepsimize güzelce malzemeleri yayalım. Dediğim gibi siz isterseniz malzemeleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Farklı sebzeler ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Eşit şekilde yayalım. Kenar kısımlarını da düzeltelim. Hazırladığımız sosumuzu malzemelerimizin üzerine ekleyelim. Bu işlemi iki şekilde yapabilirsiniz. Bir bu şekilde üzerine döküp tepsimizde karıştırabilirsiniz sebzelerle. Bir de sebzelerin üzerine kabın içinde döküp o şekilde de karıştırabilirsiniz. İki haliyle de olur. Her tarafına güzelce yedirelim harcımızı. Artık tepsimiz fırına girmeye hazır. Mücverimizi fırından aldık. Kontrol ediyoruz. İçinin piştiğinden emin olduktan sonra üzerine rendelediğimiz kaşarları ekleyip kaşarlar eriyene kadar bir beş on dakika daha pişireceğiz ve servise hazır olacak.
Deneyeceklere şimdiden afiyet şifa olsun. Yeni gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.